Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Birden başka pozitif ortak böleni olmayan pozitif tam sayılara aralarında asal sayılar denir. Matematiksel olarak da yazalım. A, B pozitif tam sayılar. A ile B'nin EBOB'u 1 ise, yani ortak bölenleri sadece 1 ise A ile B aralarında asaldır. Bu sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadığını önce bir siz düşünün. 3 ve 9. 3 ikisini birden böldüğü için aralarında asal değiller. 4 ve 9. 4'ü neler böler? 1, 2 ve 4 böler. 9'u 1, 3 ve 9 böler. Ortak bölenleri sadece 1 olduğu için aralarında asaldırlar. 6 ve 7. 6 ve 7 ardışık sayılar. Zaten bölenlerine baktığımızda 6'yı 1, 2, 3 ve 6, 7 zaten bir asal sayı, 1 ve 7 böler. Yine ortak bölenleri sadece 1. Ardışık sayılar her zaman aralarında asaldır. 11 ve 17'ye baktığımızda 11'de 17'de asal sayılar, birden başka ortak bölenleri olması mümkün değil. Aralarında asaldırlar. Asal sayılar her zaman aralarında asaldır. 1 ve 12'nin aralarında asal olup olmadığını bir düşünelim. 1'in zaten tek bir pozitif böleni var. O da 1. Yani 1 ile 12'nin ortak pozitif böleni sadece 1'dir. Dolayısıyla aralarında asaldırlar. 1 ile herhangi bir pozitif tam sayı aralarında asaldır. N yerine 0 alırsak 1 ve 3 sayılarını elde ederiz. 1'in tüm pozitif doğal sayılarla zaten aralarında asal olduğunu biliyoruz. Diğer durumları incelediğimizi varsayalım. 2 ardışık tek sayı ifade ediyor. 2n artı 1 ile 2n artı 3 aralarındaki fark 2. Bunların aralarında asal olmadığını varsayalım. M gibi birden büyük bir sayı ikisini de bölsün. O zaman sonuçta k gibi bir pozitif tam sayı, yine birden büyük pozitif bir tam sayı elde ederiz. Eğer k 1 ise zaten m 2n artı 1'e eşit demektir. M o zaman 2n artı 3'ü bölemez. Çünkü 2n artı 3'ü 2n artı 1'e bölsek kalan 2 olacak. Yine bu m sayısı varsayıma göre 2n artı 3'ü de tam böler ve burada da t gibi birden büyük bir pozitif tam sayı sonucunu verdiğini düşünelim. Burada m de K da T de 1'den büyüktür. 1 oldukları takdirde m bunlara eşit olacaktır zaten. Olmaz. Ayrıca 2n artı 3'ü ben m'e böldüğümde 2n artı 1 de m'e bölüyorum. 2n artı 3 daha büyük olduğu için t'nin k'dan da büyük olması gerekir. Bu fark da en az 1 olabilir çünkü bunlar tam sayılar. Dolayısıyla 2n artı 1 yerine m çarpı k, 2n artı 3 yerine m çarpı t yazabilirim. 2n artı 3'ten çıkartırsam aralarındaki fark 2 elde ederiz. Burayı da m parantezine alırsam elde ederiz. Şimdi burada enteresan bir durum oluştu. Varsayımımız bizi buraya kadar getirdi. T eksi K en az 1 olabilir zaten. Yani T K'dan büyük bir pozitif tam sayı. Diyelim bu 1 olsa eşittir 1 olduğunu varsayalım. 1 fazla olsun. O zaman M'in 2 olması gerekir. T eksi K zaten 1'den büyükse M gibi bir tam sayı olamaz. M 2 olursa bunlar tek sayı değil çift sayı olması gerekir. Dolayısıyla burada bir çelişki elde ediyoruz. Demek ki ardışık tek sayılar her zaman aralarında asaldır. Bir sayının pozitif bölen sayısını bulmak için asal çarpanlarına ayırırız. Asal çarpanların üstlerinin birer fazlasını çarparız. 24'ün pozitif bölen sayısını bulalım. 8 çarpı 3'tür. 8 de 2'nin küpü olduğu için 2 üzeri 3 çarpı 3'tür. 3'ü de 3 üzeri 1 olarak düşünebiliriz. Asal çarpanlara ayırmış olduk. 2 ve 3 asal çarpanlar. Kuvvetlerin yani üstlerin birer fazlasını çarpıyoruz. 3'ün bir fazlası 4, 1'in bir fazlası 2. Demek ki 8 tane pozitif böleni var. Hatta bu 8 böleni yazalım. 24'ü 1 böler. 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. 8 pozitif bölenimiz bunlar. Tabii bunlar bölüyorsa bunların negatif işaretlisi de tam böler. Yani 1 bölüyorsa eksi 1 de tam böler. 2 bölüyorsa eksi 2 de tam böler. Bu 8 tane pozitif bölenin negatif işaretleri de 8 tanedir ve onlar da 24'ü tam böler. O zaman negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısı birbirine eşittir. 60 sayısının A pozitif bölen sayısı, B negatif bölen sayısı, C tam bölen sayısı, D tek bölen sayısı, E asal olmayan bölen sayısı isteniyor.
Önce asal çarpanlarını ayıralım. 6 çarpı 10, 6, 2 çarpı 3, 10, 2 çarpı 5. O halde 2 tane 2 var. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Pozitif bölen sayısı için asal çarpanların üstlerinin birer fazlasını çarpmamız gerekiyor. Burada 3 üzeri 1 var. Burada 5 üzeri 1 var. Birer fazlalarını çarpalım. 2'nin bir fazlası 3 çarpı 1'in bir fazlası 2 çarpı yine 2. Demek ki 12 tane pozitif böleni var imiş. Negatif bölen sayısı ile pozitif bölen sayısı eşitti. O halde negatif bölen sayısı da 12. Tam bölen sayısı ise pozitiflerle negatiflerin toplamı 24 tane. Tek bölen sayısı için bu 2'yi işin içine hiç katmamamız gerekiyor. Sadece bunları dikkate alacağız. Birer fazlalarını çarpacağız. 2 çarpı 2, 4 tane pozitif var. 4 tane de negatif olacak. Çünkü tek bölen sayısında herhangi bir işaret yok. Dolayısıyla tek bölen sayısı 4 artı 4, 8 tane. Asal bölenleri sadece 2, 3 ve 5. Yani asal olanlar 3 tane. Tam bölen sayısı 24. Asal olanları atarsak asal olmayan bölen sayısı 21. X artı y ile 2x eksi y aralarında asal. Yani pay ile payda aralarında asal. Fakat verilen orandaki 40 ile 45 aralarında asal değil. Sadeleştirelim. İkisi de 5'e bölünür. 40'ı 5'e bölersem 8, 45'i 5'e bölersem 9. 8 ile 9 aralarında asal. O zaman x artı y'yi 8'e, 2x eksi y'yi 9'a eşitleyebilirim. Toplarsam y'ler gidiyor. 3x eşittir 17. Şimdi şu denklemi komple 3 ile çarparsam 3x yerine 17 yazıyorum. 3y ve 24 olur. 17'ye 7 eklersem 24 olur. Demek ki 3y 7. A ve B pozitif tam sayılar. O zaman B artı 2 de bir pozitif tam sayı. Sağ taraf bir tam sayının küpü. O halde sol tarafta eşit olduğu için bir tam sayının küpü olmalı. 12, 2'nin karesi çarpı 3. Aslında bir 2 çarpanı olsaydı bakın 2'nin küpü oluyor. Ve 3'ün karesi çarpanı olsaydı 3'ün de küpü oluyor. Çünkü burada 3 üzeri 1 var. İş bitiyordu. Sol taraf küp oluyordu. Ama burada a eksi 1'in karesi var. Dolayısıyla biz a eksi 1'in karesini buna eşitleyemeyiz. Eşitlediğimizde a Bir pozitif tam sayı olmaz. Çünkü karekökünü alıp a eksi 1 hesaplamaya kalksanız kök 2 gelecek. Tamam, 3'ün karesi kök dışına çıkacak ama 2 çıkamayacak. 2'nin üssünü o halde 3 yapamıyoruz. Peki 6 yapabilir miyiz? 3'ün 2 katı. O zaman bize 2 üzeri 4 lazım. A eksi 1'in karesini 2 üzeri 4'e eşitlediğimizde karekök aldığımızda 2'nin karesi oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman sol taraf ne oldu? 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 3 oldu. Sağ taraf b artı 2'nin küpü. İki tarafında küp kökünü alırsak 6'yı 3'e böldüğümüzde 2'nin karesi, yine 3'ü 3'e böldüğümüzde 3 üzeri 1, 4 kere 3 burası 12 oldu. O halde b 10. Aslında biz sol tarafı 12'nin küpü haline getirmiş olduk. Yani a eksi 1'in karesini 12'nin karesi olarak almış olduk. Fakat bu kareden dolayı öyle yaptık. Yoksa biz bunu daha ufak bir sayıda da küp haline getirebilirdik. 2 çarpı 3'ün karesi olduğunda da küp oluyordu. Yani 18'le çarptığımızda da küp olacaktı. Dolayısıyla burası da 12 olmuş oldu. A eksi 1 12 ise A 13. A artı B en az. Tam bölen sayısı 6 ise pozitif bölen sayısı 3'tür. Pozitif bölen sayısı 3 ise asal çarpanlara ayrılmış hali A1 asal çarpan olmak üzere A kare şeklinde olmalıdır ki üslerin birer fazlasını alıp çarpıyorduk. Burada tek bir üs var. 2 artı 1 3 olsun. Yani bir asal sayının karesi formatında olması lazım. 11 alsak 11'in karesi 121 olur ama rakamları farklı diyor. Demek ki 121 olamaz. 11'den sonraki asal sayı 13. Karesi 169. O halde aradığımız sayı 169. 8 faktöriyel yerine 6'ya kadar indirelim. 6'yı indirdik. Faktöriyeli koyuyoruz. 8, 7, 6 faktöriyel yazabiliriz. 7 faktöriyel yerine de benzer şekilde 7 çarpı 6 faktöriyel, 6 faktöriyel aynen yazıyorum. 6 faktöriyeller ortak, parantez alalım. 6 faktöriyel gitti. 8 kere 7 56. Eksi 6 faktöriyel gitti 7. Artı 6 faktöriyel 6 faktöriyel bölersem buradan 1 geliyor. Artı 1. Bu ne yaptı? 56 1 57 7 çıkarttık 50. 50 çarpı 6 faktöriyel oldu. 6 faktöriyeli de açalım. 50 de 25 çarpı 2 yani 5'in karesi çarpı 2. O zaman son şeklimizi verelim. Şurada 2'nin karesi var. Bir 2 burada, 2 tane burada 3, bir tane de burada 4. Demek ki 2 üzeri 4.
İkileri halletmiş olduk. Üçlere bakalım. Pardon, bir 2 de buradan geliyor. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 5 oldu. Üçlere bakalım. Bir 3 burada, bir 3 burada. 3 üzeri 2. 3'leri de halletmiş olduk. Bu 2'yi zaten halletmiştik. Ve sırada 5'ler var. Bir tane 5 burada, iki tane 5 burada. 5 üzeri 3. Demek ki A 5, B 2, C de 3. Toplarsak sonuç 10. 3 parantezini alalım. 1'den 10'a kadar ardışık sayıların toplamı 10 çarpı 11 bölü 2. 10 ile 2'yi sadeleştirirsek sonuçta kalanlar, burası da 5 çarpı 11 oldu. Ama bunları çarpmıyorum. Sonuçta burada da 3 vardı. 3 çarpı 5 çarpı 11'e eşitmiş A sayısı. Hepsi de asal. O halde istenen 19. 60'ın çarpanlarına bakalım. 60'ın çarpanlarındaki asal sayılar 2, 3 ve 5. O halde 60'ı kaça bölersem 2 olur. N buradan 30 çıkar. 60'ı kaça bölersem 3 olur. N buradan 20 çıkar. 60'ı kaça bölersem 5 olur. N buradan 12 çıkar. Bunları toplarsak cevap 62.